Herkese merhaba. Kanal 7 Avrupa izleyicileri. Her hafta olduğu gibi bu pazarda Türkiye'den emeklilikle ilgili, Türkiye'den nasıl emekli olabilirsiniz? Son günlerde biliyorsunuz bu korona virüs dolayısıyla dünyayı etkisi altına almış durumda. Ve tabii ki çok yoğun telefonlar alıyoruz. Biz yurt dışı borçlanma ödemelerimizde süre uzatması var mı? Ya da eksik beyannamelerle ilgili süre uzatması var mı? Bunlarla ilgili merak ettiğiniz soruları cevaplayacağız. 31 Temmuz 2019 tarihinden önce biliyorsunuz Türkiye'de yoğun bir şekilde Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız borçlanma taleplerinde bulundular. Ve 1 Ağustos itibariyle de yeni bir kanun yürürlüğe girdi. Ancak tabii ki birden bir ay içerisinde yoğunluktan dolayı hala eksik evrak beyannamelerinde tamamlamalar ya da kurum tarafından sizlere bildirilmeyen cevaplar var. Ve tabii ki Avrupa'da birçok ülkede sokağa çıkma yasağı ve Türkiye'de buna dahil. Ancak Türkiye'de tabii resmi kurumlar aktif bir şekilde çalışıyor. Ancak Avrupa'da belediyeler olsun, sosyal güvenlik kurumları olsun çalışmalarını geçici bir süreliğine durdurdular. Ve tabii ki Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız için de şöyle bir soru gündeme geldi. Biz eksik evrakları nasıl tamamlayacağız? Ya da yurt dışı borçlanmalarımızı Türkiye'ye gidemiyoruz, nasıl ödeyeceğiz? Öncelikle merak etmeyin. Bununla ilgili Türkiye Sosyal Güvenlik Kurumu yani Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bununla ilgili bir genelge yayınladı. Yani bu genelgeye istinaden 2020'nin 1 Ocak tarihi itibariyle kurumlardan yani Türkiye'deki SGK'lar tarafından elinize eksik evraklarla ilgili bildirilen beyannamelerin süreleri 7. ayın 31'i 2020 tarihine kadar uzatıldı. Bakın bunu tekrar söylüyorum. Çünkü bu genelgenin paylaşımını yaptım. Açıklamasını da yaptım. Ancak tabii ki farklı paylaşımlar ya da bunu yanlış lanse eden insanlar var. Dolayısıyla herkeste şu algı oluşmuş. Biz tarafımıza bildiren borçlanmaları da 2020'nin 7. ayın 31'ine kadar ödeyebiliyormuşuz. Hayır. Sadece tarafınızdan istenilen eksik evraklar. Eğer eksik evrak yazıları 1 Ocak 2020 tarihinden itibaren tarafınıza bildirildiyse telaş yapmanıza gerek yok. 7. ayın 31'ine kadar bu süreç uzatıldı. İnşallah 7. ayın 31'ine kadar da bu virüs belasından dünya olarak kurtulacağımızı ümit ediyoruz. Ve bu sizlere nasıl bir avantaj sağladı? Öncelikle borçlanma geldiğinde daha paramız hazır değil diyen vatandaşlar için borçlanma ödemelerinizi en azından tamamlama süreniz uzadı. İkincisi, eksik evrakları belediyeler kapalı, kurumlar kapalı, nasıl temin edeceğiz diye düşünmenize gerek kalmadı. Çünkü 7. ayın 31'ine kadar bu süreniz mevcut. Üçüncüsü, müracaatımızı doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık, acaba bir eksiklik mi yaptık diye düşünen vatandaşlarımız için de büyük bir avantaj. Çünkü her zaman söylediğimiz gibi kuruma müracaatlar yapıldıktan sonra emekli aylığınız bağlanana kadar yapılan yanlışlıkları normal süreçte düzeltmeniz mümkün. Eğer bu süreç içerisinde yapılan yanlışlıklar düzeltilmez ise aylıklarınızı çekmediğiniz takdirde gene avantajınız var. Ancak bu sefer ne olacak? Mahkeme prosedürüne başvurmak zorunda kalacaksınız. Ve tekrar söylüyorum, lütfen elinize eğer ödeme cetveli, borç tahakkuk cetveli tebliğ edildiyse borçlanma tebligatlarıyla ilgili uzatma söz konusu değil. Yani tarafınıza borçlanma tebligatı geçtiği tarih itibariyle 3 ay içerisinde borçlanmalarınızı ödemek zorundasınız. Türkiye'ye gidemiyoruz. Bizim paralarımız Türkiye'de. Biz bunu nasıl ödeyeceğiz diye düşünen vatandaşlarımız da var. Bunlarla ilgili her zaman söylediğimiz gibi ücretsiz danışmanlık hizmetimizden faydalanın. Ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numaramızdan, sosyal medya üzerinden, Instagram üzerinden, Facebook üzerinden bizlere ulaşabilir. Pazar günü de dahil olmak üzere haftanın 7 günü istediğiniz saat aralıklarında bana sorularınızı ulaştırabilir. Bunun için hiçbir ücret talep etmiyoruz. Çünkü Türkiye'ye gidemiyoruz. Biz borçlanma ödemelerimizi nasıl ödeyeceğiz? Bizim paramız Türkiye'de ya da paramız yanımızda ancak Türkiye'ye gidemiyoruz diye düşünen vatandaşlarımız için Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan yurt dışı borçlanma ödemelerinizi bulunduğunuz Avrupa ülkelerinden ya da şu süreç içerisinde evden çıkmadığımız günlerde Telefonla bile yatırma imkanınız var. Ancak birçok vatandaşımız bunun bilgisine sahip değil. O yüzden ne diyoruz? Şu zor zamanlarda birbirimize destek olalım ve ücretsiz danışmanlık hizmetimizden faydalanın. Uludağ'ın emeklilik ve danışmanlık olarak haftanın 7 günü, tekrar söylüyorum, pazar günü de dahil olmak üzere Avusturya temsilcimiz Necmi Kavaklı'ya da aynı şartlarda iletişim numaralarından ya da Avrupa Medya üzerinden ulaşabilirsiniz. Uludağ'ın Emeklilik ve Danışmanlık YouTube sayfamızdan programla ilgili ya da yeni çıkan kanun ve genelgelerle ilgili yaptığımız yayınları mutlaka izleyip YouTube sayfamıza abone olabilirsiniz. Facebook üzerinden bizleri takip edebilir ve ekranda görmüş olduğumuz numaralardan haftanın 7 günü ücretsiz danışmanlık hizmetimizden faydalanın. Lütfen emeklilik hayatınızda bir kez yapabileceğiniz bir şey. Ve aylık bağlanıp aylığınızı çektikten sonra düzeltme imkanına sahip değilsiniz. O yüzden ne diyoruz? Aylığınız bağlanmadan önce yapılan yanlışlıklarınızı düzeltme imkanınız varken bunu iyi değerlendirelim. Evde olduğumuz şu günlerde en azından bir telefon kadar sizlere yakınız. Bizlere haftanın 7 günü 7/24 ulaşma imkanınız var. Uludağ'ın Emeklilik ve Danışmanlık olarak ücretsiz danışmanlık hizmetimizden mutlaka faydalanın. Lütfen bizi izlemeye devam edin.